Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 37. bölüm ve muhteşem bir fragmanı gelmiş oldu. Neler oluyor acaba arkadaşlar? Selin hamile mi? Herkes çok şaşırdı biliyorum. Bakalım Selin kimden hamile ve acaba gerçekten de hamile mi? Sorular herkesi şaşırtıyor ve bakalım dizimizin Eda'sının arkadaşları bunu bulabilecekler mi? Çok güzel bir bölüm yine sizleri bekliyor. Muhteşem kareleri de ben de sizler için paylaşmış oldum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek üzere.